dedi benimle de beraber. Camiye götürün, bırakın diyor belki. Bir e tamam. tamam, evet. tamam. tamam. kez daha şimdi Allah'ım yarabbim milyar dolar söyledi ya. Bırakmış tekrar havaalanından dönüşte alacağını beyan eder. Evet evet belediye görevlisi buraya bırakmış. Ee, bu şekilde herhangi bir sıkıntı İçine girin mi diyor o? Merkezde Duydun mu bunu? Bu nasıl? Aşağı indirsen yine gören olur. Benim yani gibi biraz da ülkeye... Abi kafanı yani. açacağım şimdi. Boş olduğunu görecek. Yani ya kapısı yorulanlık bir yeri olsun ki. Aynen aşkım. Yok da şey bırakalım. Bir var. anda yani insan bekliyor. Boş olsa. Bekleyelim o zaman. Abi işte nasıl Gel kalkalım. Şöyle çektik. Çalışan, cenar darvası şoförü, nöbetçi olduğu için. Evet abi. Bir yerden bir telefon geldi havaalanında cenaze vardı. Arasında iki tabut olduğu için e, o bir e, havaalanına gelen tabutu mecmu e, aşağı indirmem lazım bu tabutu. Onu koymak için. Burası senin evinin bahçesi ya, değil bura, mi abi? Burası benim evimin bahçesi. E, ben de hemen tabutu buraya indirdim. Direkt havaalanına geçtim. Cenaze aldım. Mörka koydum. E, geri geldim buraya geldim ki böyle işte bir hadise oldu. Bu fakat şikayet etmiş. Adam bunu görüyor. Allah Allah. Tabii içinde ölümü var, birimi var, testi attı var. Bunun da ne işi var? Yani senin için sesin yani yok da ben çok o, o, işim bu zaten. Gelirim ben. Tabii, tabii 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 Şimdi ben mesela bak bugün sabaha kadar Burada gibi döneceğim. İki kere daha şey bak Yoksa geliyorum. Yoksa